Hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Özellik ediyorlar. Aynı zamanda bize yardım edenlere, Konya Müftülüğü'ne ve Hoca Hanım'a, diğer bize yardım eden tüm arkadaşlara, kardeşlere buradan teşekkür ediyorum. En büyük teşekkürü de Yasin Duruz'a yapıyorum. O mimarlık yaptığı için çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Vile vile anawashukuru sana ndugu zake wote wa Uturuki ambao wametoa misaada mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mama hapo, kwamba wamekuwa wakitoa michango mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha shughuli za huku, lakini shukrani kubwa zaidi iende kwa Mr. Yasin ambaye yeye ndio alianzisha zaidi hili eneo hapa kwa ajili ya kuliendeleza.
Bir duayla kapatmak istiyorum. Amin.
Anasema tuombe dua inshallah.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme erzukna fikhan fid-din ve ziyadeten fil ilm ve kifayeten fil rızk ve sıhhaten fil beden ve tevbeten nasuha ve tevbeten kablel mevt ve rahaten indel mevt ve mağfireten ba'del mevt ve duhulen fil cennet ve afiyeten fid dini ve dünya vel ahire. Allahümme erham ümmete Muhammed. Allahümme erham ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme ihfaz ümmete Muhammed. Allahümme ihfaz ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme ıslah ümmete Muhammed. Allahümme ıslah ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme ağfir li ümmete Muhammed. Allahümme ağfir li ümmete Filistin ve Gazze. Allahümme ferric an ümmete Muhammed. Allahümme ferric an ümmete Filistin ve Gazze ya Rabbel alemin. Ya Rabbi, Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'e merhamet et. Ya Rabbi, sonumuzu hayırlı eyle. Ya Rabbi, gençlerimize hayırlı uzun ömürler nasipler ya Rabbi. Hepsinden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Dua ve niyazda bulunmamızı istiyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Daimen ebeden inşallah.